Arkadaşlar, mesela sanatlı bir antika eseri antikacılara götürsek üzerindeki sanatı ve sanatkarı bildikleri için yüksek bir fiyatla bu eseri almak isterler. Elimizdeki bu tarihi eserle bir demirciler çarşısına gitsek, demircilere götürsek demirciler bunu bir demir yığını olarak görürler. Tartarlar, kilosuna göre az bir fiyat verirler. Antikacı çarşısında milyonlar para eden bu eser demirciler çarşısında bir kuruş eder. İşte bize ihsan edilen tüm nimetler öyle antika birer sanattır. Ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudrettir. Mesela bir elmayı düşünelim. Tefekkür eden için bir elma, kainat kadar değerli bir nimet, bir sanat harikası, bir kudret mucizesi iken, elmanın kimin tarafından gönderildiğini bilmeyen biri için yediği basit bir gıda, 1-2 liralık bir meyvedir. Buysa elma, kainat kadar mükemmel, kainat kadar harika, taklit edilmesi mümkün olmayan bir sanat eseridir. Çünkü bu elmanın sanat değeri sanatkarından geliyor. Hem bir elmayı halk edenin elbette dünyada bütün elmaları halk etmeye ve koca baharı icat etmeye gücü yeter.